Herkesleri, evet herkese merhaba markesiyle bugün size ile bedava premium hesap alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle MyShift'e e, bir login yapıyorsunuz. Bundan sonra MyShift zaten e, Adresini biliyorsunuzdur. Artık MyShift'e yazıp girebilirsiniz. Sonrasında e, skinizi skin düzenlemek için hemen skin, e, skin Search'a giriyoruz. Skin search home'dan. Hemen browse yani şöyle göstereyim hemen bir dakika açasın. Evet geldi. Evet gelsin hepsi. Evet

şöyle e, ne yapıyorsunuz skı seçtikten sonra settings bir tane username seçelim ben Charlie diye bir username seçmek istedim Charlie Charlie save it. Şimdi. Ee, Yapıldıktan evet, sonra bunda imgur nokta com Patates. Ne sonra? Buradan browse diyor computer. masaüstü Hemen bir tane seçtik. Start upload. bunu yaptıktan da sonra resmin üstüne tıklıyoruz. Buradan bize bunun URL'sini verecek. URL'yi de buraya kopyalıyoruz ve save diyoruz. Ondan sonra buradan peleri seçiyorsunuz. Ben pelerim mi? Bunu istiyorum. Ha, bakalım, bakalım. ama.

URL'e kopyalasın bir. Kopyaladıktan sonra URL'yi e, CTRL'e C yapıp kopyalıyoruz. Bundan sonra buraya da yapıştırıyoruz ve Save It diyoruz. Save It dedik. Download. JAR'ınız yoksa bunu da yüklemez demektir. O yüzden buradan hemen yarınızı indirin. Ve MyShifter Launcher diyoruz. Sakla. İndiriliyor. Ben de bir buna bakayım. Bu neymiş? Bakayım. GamerHip diye bir şey varmış. Bunu dedikten sonra açıyoruz.

Hemen son raf. Adınızı inşallah hatırlıyorsunuz. Charlie he? Burada. Adımız hatırladık. Bildiğiniz üzere. Şifremiz ni profil hmm. Şeder's moddan göstereyim se şey profil hmm. Hadi şey olsun hmm. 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 Bu kolay. Evet. Not'a girdim. Gördüğünüz üzere zaten giriyor. Torrent'tan indirebilirsiniz. Kom'dan işte get started deyip de başlayabilirsiniz. Bu da biz şimdi yaptığımız için olmadı. Evet. Gösteriyorum. Açtım. Bir saniye. Bir daha. tamam. İnşallah olmuştur size göstereceğim. Çünkü size göstermek istediğim vardı. Evet. Olmuş mu? Şahsen. Evet. Gördünüz. Olmuş. Gördüğünüz gibi skinim yoktu zaten. Ya skin istediğiniz yapabilirsiniz. Zaten. Hemen. Girer ama 1.8'deyiz şu an. Bunun için bunu da giriyoruz. Girmesi lazım. Evet gördüğünüz gibi tek oyuncu girdiğimiz için olmadı. Hemen ben videoyu durdurup geliyorum bir daha. Çünkü uzun sürüyor açılma. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi 1.83'te giriyorum gördüğünüz gibi. Açılıyor şu anda. Ay artık Uf. of of, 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 of. Evet. Çok oyuncudur. Ben ban yemiştim bundan. Hatırladım şimdi. Evet gördüğünüz gibi Mindplex'e de girdi. Ne, ne yapalım? Sizin için. Gidiyor her şey arkadaşlar. Bugünlük bu kadar benden. İyi günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.